Herkese merhabalar. Bir Dertleşiyoruz programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz özellikle birazcık Türkiye'nin kanayan yaralarından bir konu olan spor bilimleriyle alakalı. E, bu konuda kendini ciddi anlamda bilime adamış Serkan Karayel Hoca ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Kanayan yara dedin ama oradaki yaralı değil, ölü.
Direkt öyle değil mi? <laughs> Yani doğmamış çocuğu doğurtmaya çalışıyoruz tekrardan veya dir- ölüyü diriltmeye çalışıyoruz diyebiliriz. Hani benim sporculuk zamanımdan beri aslında ciddi bir sıkıntı olan bir süreç ve Türkiye'nin de buraya ciddi anlamda yatırım yapması gereken konulardan bir tanesi aslında spor bilimi ve özellikle sen hocam burada yıllarını verdiğini biliyorum. Ciddi anlamda emek sarf etti ve ekip arkadaşlarınla, dostlarınla birlikte çok ciddi mücadele ettiğini bildiğim için programıma da katılmayı kabul ettiğin için de çok teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi katılanlar ve izleyen...
Davetin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Programımız içerisinde spor bilimiyle ilgili detayları konuşacağız ama izleyenler belki de tanımayabiliyordur seni hocam. Burada nereden nereye geldiğinle ilgili kendine hakkında biraz kısa bir bilgi aktarabilirsen ne olur ne olmaz. Gerçi çok aktardın sen bunu ama ne olur ne olmaz bir tekrardan bir aktarabilirsen çok sevinirim.
Ben kendi yaşadığım sıkıntılardan dolayı bu sporcu yetiştirme ile ilgili sıkıntıları çözeceğim diye çalışmaya başladım.
Hı hı.
İlk olarak antrenör olarak çözebilirim diye düşünüyordum. Daha sonradan baktım ki antrenör olarak çözülecek bir şey değil. Bu iş böyle performansla ilgili iş.
Hı hı.
Sonra fizyolojiye yöneldim. Sonra işte spor hekimliğine gittim. Sonra üniversiteye gittim. Yüksek lisans yaptım.
Hı hı.
En sonunda da Science of Sports'a geldim. Dışarıda yapmaya çalıştığım planlamalar ya da programlamalar olmadığı için kendim organize etmeye çalıştım.
Hı hı.
Şimdi de Science of Sports'un kurucu ortaklarındanım. İnsanların mekanik bozuklukları, kas kuvvet dengesizlikleriyle ilgili ölçümler yapıp düzeltici egzersiz tedavileri ya da işte bir branş yapıyorsa onun için performans arttırıcı takvim planlaması çalışmaları yapıyorum diye özetleyebilirim.
Süper. Yani şöyle açık biraz daha açarsak sporcunun aslında bedensel sağlığı ile ilgili, anatomik sağlığı ile ilgili her şeyine bakıyorsun diyebiliriz değil mi hocam?
Diyebiliriz. Biz orayı üçe ayırıyoruz. Üçü de aslında aynı şey de inceleme açısından üçe ayırıyoruz diyorum.
Hı hı.
Bir tanesi anatomi, fiziki yapıda bir dengesizlik, orantısızlık var mı onlara bakıyoruz.
Hı hı.
İkincisi aynı yapının hareket kapasitesine bakıyoruz. Yani biyomekanikle ilgili bir sıkıntıları var mı yok mu ona bakıyoruz.
Hı hı.
Üçüncüsü de fizyoloji diyoruz biz. İşte iş üretebilme kapasitesi, güç üretebilme, kuvvet üretebilme, dayanıklılık, o dayanıklılığı devam ettirebilme ile ilgili organizasyonları yapıyoruz.
Hı hı.
İhtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz. Sıkıntıları tespit ediyoruz. Ona göre de Takvim oluşturuyoruz. Aslında bizim işimiz takvim oluşturmak.
Hı hı. Aynı zamanda antrenman programları da sağlıyorsunuz hocam. Peki burada kritik noktadan bir tanesi.
Takvim oluşturuyoruz dediğim antrenman programı aslında.
Ha.
Antrenman programı bir takvim planlamasıdır aslında bir şey. Ondan dolayı onu söylemek istedim.
Hı, okey. Süper. Ya aslında şöyle, benim zamanımdan beri en çok karşılaşılan sıkıntılardan bir tanesi özellikle bu anatomimize ve vücudumuza sporcular olarak baktığımız zaman değer vermiyoruz. Ya da işte yanlış <laughs> antrenman programları uygulanıyor veya yanlış teknikler kullanılıyor genelde. Şimdi e, şunu merak ediyorum. Şimdi yurt dışında bu aslında ciddi anlamda bilim olarak ayrı bir meslek kolu olarak gidiyor ve özellikle spor kulüpleri bu konuda ciddi anlamda yatırım yapıyorlar diye biliyorum. Şimdi kıyaslamak belki yanlış ama dünya bu taraftaki spor bilimi anlamında ne tarafa doğru gidiyor? E, hedefler doğrultusunda öngördüğün veya görebileceğin, fikir verebileceğin yer var mı? Maalesef Türkiye'miz bu konuda nerede? <laughs> Orayı bir öğrenmek istiyorum senden açıkçası.
Dünya nereye gidiyor, biz neredeyiz?
Evet.
Öncelikle şey konusundan bahsedeyim.
<laughs>
Yani bu kavramlar net olarak anlaşabilsin diye üç tane kavram tanımlayayım.
Hı hı.
Bir tanesi antrenman. Bu antrenman bir spor branşı için yapılması gereken aktivitelerin tamamı olarak özetleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi egzersiz. Egzersiz de belli bir amaç için yapılan programlı aktivitelerin tamamı diyebilirim. Onu da şöyle yani mesela yani antrenmanda bir sporda başarı olması gerekiyor. Egzersizde de bir hedef olması gerekiyor. Kilo vermek istiyorum gibi, kuvvetlenmek istiyorum gibi. Onun için yapılan aktiviteler de egzersiz.
Hı hı.
Bir de fiziksel aktivite var. Fiziksel aktivitede yaptığın her şey, demin kupayı alıp içmen gibi, benim kalemle yazı yazmam gibi yapılan bütün aktiviteler fiziksel aktivite.
Hı.
Şimdi dünya nerede, biz neredeyiz'i bu tanım üzerinden, tanımlar üzerinden çok kısaca özetleyebilirim.
Hı hı.
Dünya antrenman yapıyor.
Hı hı.
Biz fiziksel aktivite yapıyoruz. Ama biz yaptığımız fiziksel aktiviteye antrenman diyoruz.
Hı.
O yüzden bizden bir şey olmuyor. Yani bir sporcu çıkmıyor. Ya da sporla ilgili işlerden çoğunlukla insanlar istedikleri ya da amaçladıkları hedeflere ulaşamıyorlar. Ben de, sen de az çok biliyorsun, bu konularla ilgili çok uğraş verdim ben de. Türkiye'deki bir sıkıntı da şu, bunu anlattığınızda zaten bilmesi gereken insanlar algılamakta zorluk çekiyor.
Evet.
Ben hep söylüyorum yani bütün görüşmelerde söylüyorum, YouTube'da biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, orada da söylüyorum.
Hı hı.
Türkiye'de yapılan işler antrenman değil, e, fiziksel aktivite seviyesinde.
Hı hı.
Çünkü bir planlaması yok, bir organizasyonu yok. Hedefi var ama arzulara, amaçlara göre hedefler, bireysel hedefler yok. İnsanların potansiyelini anlamak yok. O potansiyele uygun çalışmak yok.
Hı hı.
Yani az önce tanımladığım gibi antrenman yok, bir planlı programlı iş yok. Sadece kafaya göre yapılan işler var. Dünya bu konuda nerede, biz neredeyiz konusunu Da kendi içinde bulunduğumuz durumdan anlatayım.
Hı hı.
Yani baktığınız zaman iki üç milyonluk nüfusu olan ülkelerle bile baş edemeyecek durumdayız. Ki bu baş etmeye çalıştığımız organizasyon içerisinde şunlar da var, yani devşirme yabancı oyuncular da var.
Hı hı.
Altyapı eğitimini yurt dışında almış çocuklar da var.
Hı hı.
Tabii ki bizden de var.
Tabii.
Ee, biz Türkiye açısından bakarsak neredeyiz diye bu devşirmeleri ve altyapı eğitimini yurt dışında almışları çıkartınca geriye kalan kadarız.
Hı.
Zaten şu an birçok istatistikte son sıralardayız. Sonun da sonlarındayız diye özetleyebilirim. Çok kalabalık bir nüfusumuz var bizim yani. seksen dört milyon nüfusumuz var.
Aynen.
Almanya kadar nüfusumuz var. Ama Almanya ile bizi kıyaslarsak Almanlar bizi sadece kıskanıyor.
Aynen öyle. Şimdi diyecektim benden çok yaşayacaksın. <laughs>
Bizde bir ara bu seksenlerde yetmişlerde falan Almanya'ya göç olmuş ya.
Hı hı. Evet.
Almanya sınır kapısında yetenek testiyle almış bizimkileri.
Aynen.
Yeteneklileri Almanya almış, geri kalanlar bizde kalmış.
E, Aynen öyle. Bi- bilişim tarafında da şey deniliyor mesela, özellikle bu yazılım sektörüyle ilgili hep söylenir bize de.
Durumu.
Amerika yazılım merkezi olarak işte zamanında yetmişlerde seksenlerde Türkiye'de bunu yapalım dediği zamanlarda o zamanın iktidarı kesinlikle olmaz, sizin e, mıntıkanız altında girmeyiz talimatının arkasından aynı projeyi Hindistan'a yapıyor ve şimdi Hindistan'da dünya lideri bu konuda yazılım <laughs> dünyası ile ilgili. Burada kaçırdığımız Ta- aynen öyle.
Yersen.
Ondan sonra işte Hindistan'da bizi kıskanıyor muhabbeti dolaşıyor bu tarafta ister istemez. Bu da aynı şeye denk geliyor.
Ya bizde bizde bilimin ne olduğu da tam olarak anlaşılmıyor. Bilim dediğin şey aslında ne yani? Bir soruna karşı cevap bulmak için yaptığın inceleme ve gözlemler.
Hı hı.
Yani bunun yöntemi de bütün makalelerde yazıyor. Ne var işte içinde yöntemini yazıyor, yaptığı metodu yazıyor. Sonunda da tartışma ve sonucu yazıyor.
Tabii.
Yani bu süreç bilim yapmak. Biz o konuda çok şeyiz, e, maalesef kısırız. O tarz çalışma konularında çok kısırız.
Aynen.
Yani bütün sektörleri bilmiyorum ama yani sosyal hayatta gözlemlediğim kadarıyla Türkiye'nin koşullarını bildiğimden dolayı kendi işim olarak da bu sporla ilgili işlerin içinde olmaktan dolayı yani kendi işim açısından rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bizim bilimi anlama konusunda da sıkıntılar var bizde.
Kesinlikle.
Yani bir örnek anlatayım mesela. Bu Türkiye'de altyapı sıkıntılarını düzelteceğim diye ben de sistem kurdum, ekipmanlar aldık, ekip kurduk. Bunu yapmadan önce de işte Spor Bakanlığı, Sağlık, ya bir sürü bakanlıklara, belediyelere, üst düzey büyük takımlara gittik.
Hı hı.
Mesela anlatıyorum işte bilimsel çalışmak lazım, bilimsel çalışmak lazım diye. Şunu söyleyen oldu, hocam ben çok bilimsel çalışıyorum diye. Ne yapıyorsun hocam? Evet anlat, nasıl bilimsel çalışıyorsun diye.
<laughs>
Ben her yaptırdığım antrenmanı yaptırdıktan sonra yazarım hocam diyor.
Yani <laughs> aslında bir kolunu giriyor bilimine hocam.
Şimdi nereden tuttum ben?
Yani bir birini eksik bırakmıyor ama evet bir noktadan tutmuş. <laughs>
Ben de kafama göre yaptırıyorum, yazmıyorum ama aramızdaki tek fark bu oluyor. Ama bu bilimsel bir çalışma değil, veri almıyorsun en basitinden yani.
Değil mi?
Sen bir şey yaptırıyorsun kafana göre, onu yaptırdıktan sonra yazıyorsun. Bu günlük tutmak yani, bilimsel çalışmak değil ki yani.
Aynen öyle. Ama işte bilim adına günlük tutuyorsun ama.
Yani bizde yani sıkıntılar var.
<laughs>
<chuckles> İçten gelen çalışmaların günlüğü denebilir yani en iyi ihtimalle.